Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte anakartımıza nasıl BIOS güncellemesi yapacağız onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar MSI'dir, Asus'tur, ASRock'tur, Gigabyte'dır fark etmez. Arkadaşlar tarayıcımıza giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben sahip olduğum anakartı tarayıcıya yazdım. MSI H120 Pro Plus. Bu MSI'nin kendi sitesi, Asus'un kendi sitesi. Siz hangi siteden indirdiyseniz, yani hangi anakarta sahipseniz onu yazın arkadaşlar. Burada MSI Türkiye var ve altındaki arkadaşlar yurt dışındaki BIOS sitesi. Yani bu genelde de MSI Türkiye'den değil yurt dışından indirin. Çünkü geç gelebiliyor arkadaşlar MSI Türkiye, haberiniz olsun. Siteye girdik. İsterseniz MSI sitesi yazıp direkt buradan anakartınızı arama butonundan arattırabilirsiniz. Hiçbir fark yok. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi işte burada BIOS sürümleri bilmem ne bilmem neler var. Ve burada en son arkadaşlar diyor. Bunu indirdim. İndirmeye bastıktan sonra arkadaşlar klasör açın deyin. Kapatın onu, artık gerek yok. Tarayıcımızı kapatalım. Girelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bunu masa üstüne atın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar. Diğerlerini kapatalım. Arkadaşlar elimize biçimlendirilmiş bir şekilde isterseniz biçimlendirin. İsterseniz hani boş bir flash bellek gerekiyor. İçindeki dosyayı bilgisayara atabilirsiniz. Fark etmez. Bunu bilgisayara takıyoruz arkadaşlar. Taktık. Görmüş olduğunuz gibi burada. Arkadaşlar bunu biçimlendirmeniz daha iyi ve eğer flash belleğinizin arızalı olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle farklı flash bellek yapın veya bu işlemi gerçekleştirmeyin. Arkadaşlar direkt ben biçimlendirmenin de yöntemini göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi biçimlendirdik arkadaşlar. Hızlı biçimlendirdik. İçindeki dosyaların hepsi silinecektir. Haberiniz olsun. Ve buraya atmış olduğumuz BIOS'u buraya attık arkadaşlar. Yükleniyor. Yüklendi. Bilgisayarımızı isterseniz kapatın, isterseniz yeniden başlatın. Ben kapatacağım. Alt F4 Enter çektim. Arkadaşlar bilgisayarı açarken bilgisayar kapandıktan sonra F2'dir, F3'tür, F12'dir veya bu anakarttan markasından anakarta göre değişiyor. Bilgisayarımızı açalım. MSI anakart kullandığım için Del tuşu, bu Asus'larda F12 olabiliyor. Bu fark etmez arkadaşlar. Bunu internetten araştırın.
Ve açarken ben BIOS tuşum del tuşu olduğu için açana kadar basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi BIOS geldi. Burada bu benim anakartım için geçerli. Siz de çok kolay bir şekilde görürsünüz. Hemen hemen bütün BIOS'lar zaten birbirine yakın arkadaşlar. Çok büyük bir farkı yok. Burada arkadaşlar flash belleği taktık. Burada flash seçeneği var. Girdim. Burada bilmem ne bilmem ne diyor, onaylıyor musun diyor. Evet dedim. Evet dedim. Flash bellek üzerinden açılacaktır kasa. Görmüş olduğunuz gibi kendi kendine kapattı. Ve hiçbir şekilde dokunmadan kendi kendine otomatik olarak açıldı. Hiçbir şekilde kesmiyorum arkadaşlar videoyu. Görmüş olduğunuz gibi bir uyarı verdi işte bilmem ne bilmem ne. Uyarı değil işte, neyse. Ve arkadaşlar burada gösteriyor işte şöyle böyle bilmem ne. Buna tıklıyorsunuz. Ben sağ tıklayarak oluyor, sol tıklayarak olmuyor. Sağ tıkladım ve yes seçeneğine sol tıkladım. Gene kapandı. Ve gene kendiliğinden açıldı arkadaşlar. Bu işlem sizde biraz zaman alabilir. Ve açılırken ben gene delete tuşuna basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar BIOS seçeneğimiz değişti. BIOS'umuz şeyini, sürümünü değiştirdik. Normal görüntüsünden de anlayabildiğiniz üzere. Bu seferki videomdan da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Diğerki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like atmayı unutmayın. Ve alttan kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu farklı farklı şeyler için geçerli olabilir. İster Asus'tur, ister MSI'dir, ister ASRock'tur, ister Gigabyte'tir. Hani bir fark yok arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde BIOS güncellemekten korkmayın ve sürekli en son güncel sürümünü kullanın arkadaşlar. Bu en doğru olanıdır. Windows için de geçerli, ekran kartı driver için de geçerli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.